Biçare kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Telefon tanıtımıyla birlikteyiz. Bu sefer sizlere tanıtacağımız telefon Samsung Galaxy M52 telefonu. 5G destekliyor bu telefon. Biz 128 GB'lık bir modelini aldık. Şu an gördüğünüz gibi kutu açılımını gerçekleştireceğim. Telefonun nereden aldığımdan kısaca bahsedeyim. Hepsi buradan aldım. 5250 lira gibi bir fiyata aldık. Kutuyu açılımını göstereyim. Kutunun içeriğini bahsedeyim. Neler var. Kapağı çıkartıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Kapağın, telefon burada. Kapağın şu iç tarafında kullanma kılavuzunun yer aldığı şöyle bir karton var. Görüyorsunuz. Bu kartın içinde telefonun kullanma kılavuzu var. Telefonumuz hemen yukarısında bizi karşılıyor. Kutunun üst tarafında. Bu şekilde kılıfıyla geliyor. Bir adet şarj kablomuz çıkıyor içerisinden. Ve bir adet de adaptörümüz çıkıyor. Adaptörün özelliklerini şöyle göstereyim. Hızlı şarj eden bir adaptör değil arkadaşlar bu. Başka da bir şey yok kutuda, görüyorsunuz. Telefonda bu şekilde. Evet, hızlı şarj adaptörü çıkmıyor ne yazık ki. Bunu artık siz kendiniz tedarik edeceksiniz. Bir de ayrıca bu telefonda şunu da belirteyim. Kulaklık girişi yok. Şurada görüyorsunuz bir şarj girişi var. Şarj girişinin olduğu yerden kulaklık girişi oluyor veya Bluetooth kulaklık kullanıyorsunuz. Yani telefon oldukça hafif diyebilirim. Ve ince. Ekran boyutu 6.7 inç. Hatta birazcık da size teknik özelliklerinden bahsedeyim telefonun. Telefonun ağırlığı 173 gram. Arttırılabilir hafızayı destekliyor. Boyut olarak da 164.2 milim, 76.4 milim ve 7.4 milim de kalınlığında. Bu telefona çift hat takabiliyorsunuz arkadaşlar. Dahili hafızası söylemiştim 128 GB. Ekran boyutumuz 6.7 inç. Ekran tipimiz Full HD.
Garanti olarak biz Hepsiburada'dan aldık. Resmi distribütör garantili. İşletim sistemi Android. Kablosuz şarj özelliği bunda yok. Kameranın çözünürlüğü, arkasında bunun 3 tane kamerası var. Şöyle döndüreyim ben size. Bu 3 tane kameranın 64 megapiksel, 13 megapiksel ve 5 megapiksel olduğundan bahsetmiş. Ön tarafındaki kamera 32 megapiksel selfie kamerası. Parmak izi okuyucumuz var. Pil gücü burada da görüyorsunuz. 5000 miliamper. RAM kapasitesi 8 GB'lık bir RAM'e sahip arkadaşlar. Şarj girişimiz ve kulaklık girişi de aynı girişten Type-C olarak belirtilmiş ve yüz tanıma özelliği bu telefonda var arkadaşlar. Telefon kısaca kutu açılımı bu şekilde ve kısa bir teknik özelliklerinden bahsettim size. Genel incelemesini ilerleyen günlerde telefonu birazcık test edip kullandıktan sonra bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.